Hafta Oğlak burçları için çok önemli bir döneme işaret ediyor. Güneş on birinci evinizde yer alarak sizi yeni bir özgüven ve güç kazandıracak sizlere. Bu etkiyle birlikte otoritenizin arttırma çabasına girecek ve sosyal çevrenizde son derece etkili bir rol üstlenmeye başlayacaksınız. Takım çalışmasına daha fazla önem vereceğiniz bu dönemde özgürlük iste-, isteğiniz de bir kat artacak. Başarılarınızın ardından ailenizle vakit geçirme, sevdiklerinizle paylaşma ihtiyacı da tabii ki hissedebilirsiniz. Yine Güneş'in on birinci evdeki konumu size yeni ve aktif planlar getiriyor. Bu planlar sadece etkili olmakla tabii ki kalmayacak. Aynı zamanda kalıcı başarılar elde etmenizi de sağlayacak. Zihinsel yetenekleriniz, öğrenme kapasiteniz, eğitsel faaliyetleriniz, yaratıcı becerileriniz ve iletişim kabiliyetleriniz işte bu süreçte sizin en önemli başarı araçlarınız olacak. Kariyerinizde ve kişisel gelişiminizde önemli adımlar evet atabilirsiniz. Yine Mars bu hafta yedinci evinizde zaten yer alıyor olacak. Bu hem fiziksel gücünüzü arttıracak hem de yaşam konforunuz üzerinde aslında olumlu etkiler yaratabilir. Özellikle emlak, arazi, borsa yatırımları gibi alanlarda çok pozitif etkiler görmeniz çok olası. Fiziksel enerjinizi doğru yönlendirdiğinizde günlük yaşamda son derece daha verimli ve aktif olacağınız bir haftadan bahsediyorum. Ancak dikkatli olmanız gereken tabii ki durumlar da var. Venüs bu hafta on ikinci evinizde zayıf bir konumda bulunacak. Venüs sizin şans faktörünüzü aslında etkileyen bir gezegen olduğundan bu hafta şansınızı biraz düşüş olabilir. Özellikle aşk hayatınızda veya duygusal dengede biraz böyle dalgalanmalar yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ancak son derece böyle stratejik düşünceniz ve planlı hareket etmeniz sayesinde bu eksiklikleri çok rahatlıkla telafi edebilirsiniz. Şans yerine zekanızı, hazırlıklarınızda, e, ve daha kendinize güvenerek ilerleyeceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Planlı hareket edin. Şansınız zayıf olduğu bu dönemde başarı için planlı ve stratejik adımlar atmalısınız. Tabii ruh halinizi dengelemek ve şansınızı arttırmak için de yine, e, mavi safir taşı da kullanabilirsiniz. Çok, e, faydalı olabilir. Yine güneş mantrası, yani güneş enerjinizi dengelemek için günde beş kez güneş mantrasını dinleyebilirsiniz veya Şems suresini beş defa okuyabilirsiniz. Bunu deneyin lütfen. Bu haftanın ana teması böyle liderlik becerilerinizi ve iletişim yeteneklerinizi aslında kullanarak başarıya ulaşmanız. Özellikle takım çalışmasına daha fazla aslında önem verdiğinizde hem iş hem de sosyal hayatınızda çok önemli adımlar atacağınız bir zamana geliyorsunuz. otuz günlük süreç boyunca alacağınız kararlar ve gerçekleşeceğiniz, gerçekleştireceğiniz aslında projeler uzun vadede size çok büyük kazançlar getirebilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.